Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yuki 100 cc tam otomatik motorumuzun marş sorununa bakacağız. Motorumuzun sağ alt tarafta bulunan şu iki vidasını söküyoruz arkadaşlar. Daha sonra akümüze ulaşıyoruz. Akümüzü çıkardık arkadaşlar. 12'ye 5 amper akü takılmış. Normalde motosikletimizin aküsü 12'ye 7 amper olması lazım. Zaten biz daha önce testlerimizi yapmıştık. Kontrolümüzü yaptık. Akümüz sağlam mı diye. Akümüz ölüydü. Akü aldık. Yeni akümüzü takacağız. Yıldız tornavida ile akümüzde olan iki tane vidamızı söküyoruz. Kırmızı olan artı, yeşil olan eksi. Daha sonra yeni akümüzü açıyoruz arkadaşlar. Kırmızı olanı artıya, yeşil olanı eksiye bağlıyoruz. Akümüzü taktık arkadaşlar. Şimdi motorumuzu çalıştırıp ölçümlerimizi yapacağız. Ölçüm yaparken arkadaşlar ölçüm makinemizi DC yani doğru akım yerinden 20'ye getiriyoruz. Getir bakın buraya. Motorumuzun ölçümlerini de yaptık arkadaşlar. Motorumuz şarj ediyor şu anda. Hani motorda bir problem yok. Tek sıkıntımız aküymüş. Akümüzü de internetten sipariş etmişler. O yüzden yani sorun çözüldü. Şimdi akümüzü yerine takıp motosikletimizin yan kapağını kapatacağız. Motorumuzun yan kapağını da kapattık arkadaşlar. İşimiz bitti. Videomu beğenip abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.